Evet, misafirlerim İzmir'den ilk defa bizim otelde kalıyorlar. Ziyaretime de geldiler sağ olsunlar. Eşiyle beraber yan yana makinelerde oynuyorlar. Bugün biraz zarardalar. İşte benden yardım istediler. Bakalım kendi şansımı onlara vereceğim. Umarım bugün kazanacağız. Kazanacağız diye tahmin ediyorum ben.
İnşallah.
Bir dışarıya da çok fazla dağıtmışsınız.
Evet, başka yerlere gittik. Dün burada kaybımız oldu biraz. Gelmişken başka yerlere gidelim dedik ama yok. <laughs> Şans aslında.
Aynen öyle. Tamamen şans.
Siz geldiniz mi? İnşallah verir.
Bir arkadaşım vardı. Bu yoncaları çiftler çiftler patlatıyordu vallahi.
Şimdi gelecek o zaman, bekliyoruz.
Yani.
Çıkalım mı? Biraz.
Eyvah eyvah.
Biraz az.
Tamam, birazcık oynayalım. Siz bu oyundan bak şimdi gelseydi ya yediler falan vardı, ne güzel olacaktı.
Şimdi gel.
Bir tane patlatsa da yonca bir görsek ya şöyle.
Bir daha yatırırız.
Bir şey içer misin abi? Yok ya, alacağız, ben ümidimi kaybetmiyorum. Vallahi eşinizin dediği kadar var. Yoncaları geç açıyor ama bak iyi, tamam, fena sayılmaz.
Evet, iyi oldu.
Fena sayılmaz da işte yedilerle verseydi yedileri çok gösterdi.
Şimdi iki tane düşecek. Bir başa bir sana.
İşte bunda o tabloları çok gördüm ya.
Biz de sizi izliyoruz, görüyoruz. Buraya gelmeyince sabah akşam izliyoruz.
Şimdi kızınızla da tanıştım. Ne kadar tatlı bir kız ya.
Sağ olun.
Vallahi çok çok güzeldi.
Sizi görmeden tanıdık.
Aynı ne biliyor musun? Yasemin Hanım aynı benim kız. Ne diyor? 13 yaşında diyorsun, yok diyor 14 yaşındayım. Benimki de aynısını diyor. 13 deyince yok diyor, 14'e girdim ben diyor.
Bazen 18 bile oluyor.
Maşallah boy post da yerinde yani. Bak ya. Ha şimdi atsaydı bak şimdi muhteşem olacak. O zaman da atacak. Dur bakalım. Biraz önce hep 7'leri gösterdi vallahi 7'lerle atacak diye tahmin ettim ama gitti portakallarla attı.
Bugün mü değiştirsek mi? Gelse çok güzel olur ama.
Buradan da İzmir'e selam göndereyim. Asuman Coşkun Seda, Berna Özen. Onlar da İzmir'den.
Yasemin.
Yani
Bugün aldık şeyi, sözleşmeyi fırlattık.
Asuman Coşkun Seda yanında,
Ya.
arkadaşın yanında selamını aldım.
Parasını verdim zaten. Bravo. Doğru.
Teşekkür ederim.
Biraz şimdi ben de parasını yapacağız.
Kendisine selam. Selin.
Yavaş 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 geri kalan yavaş yavaş alacağım.
Son
Yok ya yok.
Ya bitirme şunu.
Yok daha taşınmıyor var daha. Bu hafta sonuna kadar reklam çağıracağız. Tamam. Evet, evet, vaktimiz var.
Hı.
Bu saatlerimizden kovala,
Sonunu bulmak istiyorum.
Bir de biraz para kazansak iyi vardı.
Son diye bir şey yok. Sen zaten o kadar vermişim. Ben de biraz açacağım sana. Evet, geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok.
Bir daha çekeriz. O zaman çekmek.
Şimdi bir daha çekeceğiz tabii. Evet. <clears throat> Tabii 600 liramız gidince 300 de biz açtık kasino olarak. Bakalım ne olacak. Kendinde şans yok, bari bizimkinde şans olsa bile. Hadi ya şunu devam et işte 5'le ya. Makinenin hakkını da veriyoruz yani.
Herkesin dediği gibi ama kasino gerçekten güzel.
Değil mi? Güzel oldu.
Güzel güzel. Daha önce hiç gelmedim buraya. Asuman ablayla konuştuğumuzda biraz şey demişti. Boğuk demişti. Ben gelmedim de bilmiyorum ama şu an bakıyorum gerçekten çok güzel.
Hı. Ve mesela çoğu yere gittin yani görmüşsündür yani.
Makineler de yeni. Evet.
Gerçekten ferah oldu burası, iyi oldu.
Çok güzel. Ayrıca ben kazanmıyorum ama kazanan çok. <laughs> Onu görüyorum.
Evet gördün de sen de kazansan fena olmaz yani.
Benim şanssızlığım ama ben şey oluyorum. Gitmeye yakın veriyor bana. Dönüşümüze yakın jackpot düşüyor.
Ha düşüyor mu öyle?
Düşüyor.
E hadi bak. Biz şimdi de alalım da bir şeyler. Sen dönüşe yakın yine kazan bari. Yok yani ne sizde şans var ne bende herhalde.
Çok güzel.
Yasemin Hanım'ın seçtiği oyunlarla oynadık bir şey olmadı. Dedim bunu da ben seçeyim. Yine bir şey olmadı.
Olacak olacak.
Son. Olmuyor maalesef.
Bir dahaki sefere, bir dahaki sefere.
Tamam. Hadi.